Tamam hayatım, tamam tamam, hadi iç biraz. Hadi yavrum al. Ha, aferin. Oh oh yarasın.
Anayasamız var bizim. Bizim anayasamızda maddelerimiz var. O maddelerimizin yarısı var, yarısı uygulanıyor, yarısı uygulanmıyor.
İç hayatım, iç iç iç.
Yani adalet mülkün temeli diyorlar. O zaman yani mülkü olanın mı oluyor adalet? Adalet bizim gibi mülksüzlere bir şey yapamıyor mu yani? İç hayatımız.
Allah'a şükür iyi ki o rakıyı saklamışım.
Şu eve bak. Böyle ev mi olur? Bu evde köpek bağlasan durmaz. Biz bu evi kira mı veriyoruz? İç hayatım iç.
Evet, hem de 100 milyon.
Oha! Oha abi!
Oh, kıvama geliyor.
O resmen soygunculuk yapıyor abi ya. Yani bu devlet adalet nerede lan? Çağır şu devleti bana bakayım. Siz sivil örgütler nerede? Çabuk sivil örgütleri.
Eve ilk defa ayık gelince durumumuzu fark ettin değil mi? İç anam iç, oh yarasın.